Hepinize selam. Bugün arkadaşımın hesabına girip onu trolleyeceğiz. İlk öncelikle şunu söyleyeyim. Avatarı şu an ben yaptım. Yaparken e, telefon kaydı almamış. Şimdi gelin diğer yapacaklarımıza bakalım. Şimdi ben ilk bir evine gitmeyi tercih ettim. Evet, hızlıca göstereyim. Buraya bir sürü bu resim konulabilen tablolardan koydum. Ve şimdi kendim fotoğraf çekip bunları koyacağım. Yani artık ne zaman görürse. Hemen mükemmel. Evi de hiç dizayn etmemişti. Ben etmiş oldum. Şimdi görevlere falan bakalım. Bayağı da gelmiş. Ben unuttum bu arada almayı. Başta benimki. Petlerin, petlerine ben hacker'ım yazacağım. Direkt hacker'ım ben yazdım arkadaşlar. Ee, diğeri çok uzun olurdu. Şimdi bir arkadaşlarına bakıyorum böyle kimler var kimler yok diye. Şimdi petlerinden birini satmayı düşünüyorum ama video bir tık fazla kısa oldu. Çünkü saklama alanım dolu ve çok fazla çekemiyorum. Hızlı bir şekilde hemen bir tane petini satacağım. Aslında eşekleri çok seviyor, satacaktım. Ama hani kıyamadım ya. O yüzden farklı bir şey satmaya karar verdim. Kar baykuşu satacağım galiba ama e, bineği varsa bir bakacağım. Vardı onda galiba. Evet var. Su altı. Bayağı da para kazanıyor yani. Neyse sattım. Parasını da kazandırdım. Video bu şekilde arkadaşlar oldu. Bu arada bu arada son videom hiç izlenmedi. Babaannemle Meva bir video çekmişti. Lütfen ona da beğeni ve yorum atın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.